Çıkarmak istemiyorum. Ben yüzümü açmak istemiyorum. Ben böyle mutluyum. Ama bana diyorlar ki yüzünü açmak zorundasın. Hayır, açmayacağım kardeşim, istemiyorum. Ama bana saygı duymuyorlar. Bir açık kadına saygı duyuyorsan bana da duyman gerekiyor. Benim yüzümü görmeden de sesimi duyuyorsan bayan olduğumu anlayabilirsin, değil mi? Birçok yerde zorluğunu çektim ben. Ve hala da devam ediyorlar. Etsinler yani bu şekilde seçimi kazandıklarının ertesi gün biz nasıl güveneceğiz? Ertesi gün gittiler çarşaflılara, belediye seçimini kazandıklarında ertesi gün çarşaflılara yapmadıklarını koymadılar ki haberlerde de izledik. Ben sana nasıl güvenebilirim? Sen bunu yapıyorsan yarın, bugün benim kardeşime yapan yarın bana yapacak. Buna devam edersen ben yapamam yani. Ben kamuya girmek istiyorum, işim oluyor, bir şey oluyor. Ben kamu binasına girdiğim zaman bana yüzünü aç diyorlarsa kusura bakmasınlar. Maske takıyoruz, hepimizde maske var. O zaman herkes yüzünü açsın maskesini. Demediklerini koymadılar, yapmadıklarını koymadılar. Herkes pandemide çarşaflı oldu, peçeli oldu yani. Açık açık söylüyorum, sadece gözleriniz gözüküyor. Ne kaldı? Ama
Şu an aynı siyah maske bizde de var.
Yani o için, yani onun için söylüyorum. Dışladılar, dışladılar, nereye vardı? İnsanlar normal gotik giydiği zaman, simsiyah giydiği zaman tercih oluyor ama bu esaret oluyor. Hayır, bu benim özgürlüğüm. Ben bunun için de rahatım. Giydiğim zaman rahat edemem, başka bir şey giydiğimde asla rahat edemeyeceğim. Ama yok yani, anlamıyorlar. Bu onlara göre esaret, zincir bilmem ne, biz geri kafalıyız, biz bilmem neyiz. Hayır, biz öyle değiliz. Biz her şeyin farkındayız. Ama ne yapalım yani, bir yere kadar susabiliyoruz. Niye? Allah var işte, imkanlarımız. Ya Allah-u Teala'dan korktuğumuzda kendimizi kenara çekiyoruz.
Çoğu gitti, azı kaldı bacım. O çarşafına sabret. O çarşafınla sabret. Vallahi çoğu gitti, azı kaldı. Kullu atin karib. Her gelecek olan yakın. O sünnet-i seniyene sabret. İslam üzere yaşadığın hayata sabret. Helal ile iktifa ettiğin mücadelene sabret. Harama el uzatma. Vallahi o saadet gününe, Darüsselam'a az kaldı. Kullu atin karib. Her gelecek olan yakın. Birileri seninle istihza etsin, alay etsin. Sabret. Bu ne kafası desin. Nereye gidiyorsun desin. Bu 20. asırda ne bu hal desin. Neden harama bakmazsın? Neden haram yemezsin? Neden harama el uzatmazsın? Neden açılmazsın, saçılmazsın? Yaz geliyor, plajlara neden gitmezsin? Neden yazın şemsiyeler altında çırılçıplak insanlarla beraber neden yüzmezsin? Neden, neden, neden? Sabret. O cennette Darüsselam'ın sahillerine az kaldı. Naim cennetlerine az kaldı. Firdevs-i Ala'ya az kaldı. Huld cennetlerine az kaldı. Vallahi az kaldı arkadaşlar. Ömrün çoğu gitti, azı kaldı. Ecel geldiği gün, imanla geldiği gün, bu çilenin, bu imtihanın, bu sıcakların, bu darlıkların, bu zorlukların, bu çilelerin biteceği gün. Ölüm günü Müslüman için dosta dosta kavuşturan köprüdür arkadaşlar. Allah o köprüden geçirsin bizi.